Boncuk gel. Gel kızım gel. Gel. Gel hadi gel gel. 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 Gel sana mama aldım. Gel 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 sana mama aldım ben. Ben sana mama aldım gel. Gel bakayım. Ben sana mama aldım kızım. Boncuk. Gel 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 hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Niye korkuyorsun? Niye? Sen niye o içeri girmekten çekiniyorsun? Bebek kediler yüzünden mi? Ha? Tamam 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 gel. Gel. Kızım gel sana mama aldım. Boncuk. Gel kızım gel. Gel ben sana mama aldım gel. Bak sana ne aldım ben. Bak ben sana ne aldım bak. Bak ben sana ne aldım gel. Gel hadi. Gel gel kızım gel gel. Sen niye korkuyorsun içeriden? Ha? Gel. Gel gel gel. Bak ben sana ne aldım gel. Bak ben sana ne aldım gel. Bak sana ben ne aldım. Boncuk gel. Boncuk gel. Gel kızım gel. Boncuk. Boncuk. Boncuk gel. Gel. Gel al. Gel kızım. Boncuk gel boncuk. Al bak gel. Gel. Gel kızım gel. Ye hadi. Yesene. Ha, al. Gelin hadi gelin siz gelin. Gel.